Ee, Melih çocuk da olsa e, ben onu birey olarak görüyorum. Kendi karakteri var, kendi istekleri var, kendi hayalleri var.
Oğlum insan mısın sen? Nasıl bir adamsın oğlum sen? Bir de vuruşları gördün ha. Smoke'un içinden Melih vurdu.
Abi gördüm gördüm, ben onu dışarıdan izliyordum şu an.
Ya benim beş yıl önceki halim gibi abi.
Ee, abileri de çok güzel. Abileri de çok iyi. On numara adamlar.
Teşekkür ederim abi.
Ayrı
Alev gibi çocuk ya.
Kanka çok fena ya.
on bir yaşında lan, on bir yaşında bir altıma sıçradım kalıyor.
Diyecek hiçbir şey yok ya bu adam. Sen insanüstü bir oyuncusun. Bunu var ya bütün ülke takdir edecek. Ben sana söylüyorum. İngilizce. Anasını nikah oradan vurursan zaten. Anasını. Bütün aldım bu arada.
Altın famas.
Allah. Oba. Helal sana. Önce normal bu lan. Aa! Aa! Nasıl? Nasıl? İnsan mısın çocuk sen?
kırk dokuz vurdum.
Her baba çocuğun arkasında böyle durmalı. Her şeyinde yani Melih'le oyun oynadığı her saniye Ertuğ abi arkasında izliyor. Öyle söyleyeyim size.
Ama şöyle bir şey var. Yani kapıyı açan babam, yani anahtar gibi. Ne bileyim yani babam olmasa.
Kanka çok fena ya. Hani övgü değil, anladın mı?
onları ayırabildim
Olanı söylüyorum ve söylemekten sıkılmıyorum. Gördükçe şaşırıyorum hala. Melih bir tek at bakalım. Oo. Unlost'un veliahtı diyorlar. Harbi öyle ya. Ben öleyim her şey Melih'e kalsın beyler. Yani öyle söyleyeyim size. O kadar çok seviyorum.
Melih'in e, nasıl bir hastalığı var? Kistik fibrozis diye bir rahatsızlığı var. Organlarla alakalı. Sizlerle tanıştıktan sonra bayağı bir düzeldi. Öyle söyleyeyim. Yani moralle alakalı bir şey zaten. Bütün hastalıklar moralle alakalı.
Sen ekip sesler geliyor da internet kafede misin sen?
Arkadan
Evet abi.
Amına koyayım sana bilgisayarların en güzelini almazsan beni de siksinler. Çok güzel bilgisayar hediye edeceğim sana. Gitmene gerek kalmayacak internet kafeye.
Abi.
Ekiple beraber geleceğiz evine. Kasayı da getireceğim. Kuracağım kendim. Tamam mı?
İnternet kafeyle de vedalaş şimdiden.
İnternet kafede abileriniz bay bay de uğraşmayacaksın ya. <laughs> Tamam mı?
Çoğu insan sizi yayında tanıyor. Ben normalde de tanıdım. Çok şey kaçırıyorlar, öyle söyleyeyim.